Saygıdeğer dava arkadaşlarım, şu anda Türkiye gelir dağılımı anlamında da, bireye dağıtılan servetten düşen pay anlamında da tam bir çelişkiler ülkesi, tuhaflıklar ülkesi. Düşünebiliyor musunuz? Nüfusumuzun yüzde onu, servetin yüzde elli beşini elinde tutuyor. Bir daha söyleyeyim de halk da duysun, millet de duysun, duymayan duymayanı anlatsın. Nüfusun yüzde onu servetin yarısından, yani bütün Türkiye'deki servetin yarısından fazlasına sahip. Yüzde elli beş nüfus ise yüzde onuna sahip. Servetin yüzde onuna sahip. Böyle bir çelişki, böyle bir tuhaflıklar olabilir mi? Toplum arasında, katmanlar arasında bu uçurumda bir ülke devam edebilir mi hayatına? Bu ülke bu uçurumda insanlar mutlu olabilir mi? Gittikçe bu makas açılıyor. Daha önce otuz dokuz kırklardayken, yani nüfusun yüzde onu otuz dokuz kırk kırk beş servete sahipken, Tayyip Bey ile beraber bu oran yüzde elli beşe çıktı. Yani dar gelirlinin, fakirin, fukaranın aleyhine doğru bir gelir dağılımı söz konusu. Bunu sona erdirmek lazım. Bununla ilgili eğer siz gerekli tedbirleri almazsanız uçurumlar yükselir ve Türkiye mutsuzluklar ülkesi olur, gerilimler ülkesi olur. Halk daha da fakirleşir, halk daha da gelir dağılımı anlamında da daha beter hale gelir. Yani düşünebiliyor musunuz? Ülke bir türlü. Elde ettiğimiz milli geliri bile kendi aramızda adam gibi pay edemiyoruz.